Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle beraber at kafası izliyoruz. At kafasında arkadaşlar şey yapıyoruz. Su reklam bitsin arkadaşlar.
Ben abi bana mavi koy dediler.
Like atarsanız çok mutlu olurum.
Ucuz dondurma ister misin? Bu benim hikayem.
Zil işaretine basarsanız da bütün videolarımdan hemen de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Ben susuyorum. Siz de izleyin. Ben izleyeceğim.
Arkadaşlar yanlış yapıyoruz. Bir dondurmacıdan kaçmak için ne yapmalıyız? Tabii ki de bir dondurma gibi düşünmeliyiz. Peki bir dondurma ne yapar? Kendini müşterilere karşı soğutur. Bir dondurma ses çıkarmaz. Eğer ses çıkarsaydı kelime-i şehadet getirirdi. Bir dondurma soğuktur. Kim popom elledi beni? Kim elledi beni? Bir dondurma başka bir dondurmadan ayrılınca der ki senin aşkın yalanmış.
Bayıp Taha.
Bana yalanmamış lazım. Arkadaşlar müziği sadece ben mi duyuyorum? Yok artık. Bir dakika, helyum gazı değil mi lan onlar? Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfrederim. Senin ben sıfatını seveyim. Ben Maraş dondurmacısıyım. Arkadaşlar doğduğum yere muz dizmişsiniz. Ben bu muzlara basacak kadar mal mıyım? Arkadaşlar ayın elemanı olmak istiyor musunuz? O zaman aya çıkın. Aslında asıl ayın elemanı Neil Armstrong. <laughs> Bu benim hikayem, bu benim masalım. Arkadaşlar doğduğum yere muz dizmişsiniz. Ben bu muzlara basacak kadar mal mıyım? Arkadaşlar ayın elemanı olmak istiyor musunuz? O zaman aya çıkın. Aslında asıl ayın elemanı Neil Armstrong. <laughs> Bu benim hikayem, bu benim masalım. Kornetto alacak param yok, ne yaparım, kendimizi mi satalım? Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Jerry oynayacağız. Yani bu oyunda ya katil bir dondurmacı olup insanları kaçırıp onları kurtarmaya gelenleri yakalamaya çalışacağız.
Televizyon sesi arkadaşlar.
Ya da bir kahraman olup katil dondurmacının kaçırdığı insanları kurtarmaya çalışacağız. Kardeşim neyli dondurma seversin? Sade. Sağ. Az. Siz kafayı sıyırmışsınız. Ve oyunumuza geçmeden Bu çocukların bu buzdolabında ne yaptıklarının sırada gün sorusu var. Dondurmayı neyli seversiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık soğuk soğuk dondurmaları yiyip bademciğimizi şişirmeye başlayabiliriz.
Bu kasabada bildirilen 7. kaybolma vakası.
Eğer vaka sayılarının artmasını istemiyorsak evde kal Los Angeles. Benim içime niye Sağlık Bakanı kaçtı? Altıma kaçırdım galiba. Bokumu da kaçırılanlar listesine yazabilirsiniz.
<laughs>
Otur evinde be. Otur evinde. Abi bir dur gitme, kız umurumda değil. İki top dondurma alacaktım. Abi bir topu çikolata, bir topu da vanilya olacak. Şimdi burası dondurma sırası değil mi arkadaşlar? Jerry? Gelme kuzu kel. Arkadaşlar güvenlik odası yazıyor. Burada bize bir şey yapamaz, güvendeyiz.
Geldi yapıyor.
O ne lan, ne yapıyorsun, son bir çaba mı? E hani güvenlik odasıydı? Arkadaşlar yanlış yapıyoruz. Bir dondurmacıdan kaçmak için ne yapmalıyız? Tabii ki de bir dondurma gibi düşünmeliyiz. Peki bir dondurma ne yapar? Kendini müşterilere karşı soğutur. Bir dondurma ses çıkarmaz. Eğer ses çıkarsaydı kelime-i şehadet getirirdi. Bir dondurma soğuktur. Kim popom elledi beni? Kim elledi beni? Bir dondurma başka bir dondurmadan ayrılınca der ki senin aşkın yalanmış, bana yalanmamış lazım. Arkadaşlar müziği sadece ben mi duyuyorum? Kırmızı anahtar mı la o? He, meyi buzmuş ya da buz parmak ama orta parmak. La ne olur dondurma olmasın. He, anahtar şeklinde dondurma. Ulan aynı geleceğim gibi önümü göremiyorum. Bu kasalar ne? A101'e mi geldim bilmem. Göz gözü görmüyor, hep buz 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 buz, dondurmacı içeride sus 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 sus, bir vakit donmuştu beynim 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 beynim. Önümü göremiyorum değil mi? Yenim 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 yenim.
Arkadaşlar bunun like patlamasını istiyorum. 4 like gelirse çok mutlu olurum. 7 like'ımız var arkadaşlar. 10 olalım artık. Çok az kaldı.
E yok artık. Köyden 5 koli muz söylemiştim beyefendi. Kargom nerede acaba? Eve gelmedi. Allah Allah, öyle mi olmuş? Arkadaşlar da dağıtımdaydı aslında.
Neyse biz en iyisi kargonuzu arayalım. Gelin gelin beni takip edin, beraber bakalım. Koliniz buralarda bir yerdedir.
Arkadaşlar ben 10 dakika
Hepsi de birbirine... Tabii koli koli koliye benzer. İnsan insana koli kolidir. İnsanla koli. Neyse işte muz, yani muz nasıl bir şey? Siz nereden muz söylediniz? Hani diklemesine olan var, özelliklerine göre de değiş. Hani kutu ama bütün kutu aynı, doğru diyorsunuz. Yani siz konuşmuyorsunuz.
Dondurmayı çok severim.
Arkadaşlar
Sabah akşam olsa yerim.
geri döndüm.
Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfrederim. Senin ben sıfatını seveyim.
Ben Maraş dondurmacısıyım. Arkadaşlar doğduğum yere muz dizmişsiniz. Ben bu muzlara basacak kadar mal mıyım? Yalan mı?
Bilmiyorum.
Yer burası, çok güvende olacaksın.
Arkadaşlar geri döndüm.
Ama ölürsün. La oğlum çocuk düşürdüm. Şimdi katilin en iyi fark etmemesi için onun yerine bir kişinin içeri girmesi gerekiyor. Gir bakayım içeri. Gir gir, merak etme, gir içeri. Ağla bakayım. Mükemmel, aynısı. Bu sefer de içeride sen kaldın. Azıcık şu çocuğu siz taşısanıza, belim ağrıdı ya. Çocuğu niye minibüste para üstü taşır gibi elden ele taşıyorsunuz? Bir dakika, senin istediğin çocuk ben değilim, çocuğa. Bu çocuk katilin yanındayken daha güvendeydi. Kartımızı da alalım ve dondurmanın parasını ödemeye gidelim. Kartım kayboldu. Babam kartıma el koydu. Ya Faruk abi şu testereyi benim elime vermeyin ya. Elime alınca bir tuhaf oluyorum. Aa, şarkıcı Pink. Kazmayı da alıp kazmaları kazalım. Pardon, kakam gelmişti de.
Başlama abi.
Asansör 4 kişilik yazıyordu. Diye
Hızlandı sanki zaman ya da ben mi yavaş kaldım? Işıklarla doldu kafam, bir hayli durgunlaştım. Her kafadan ses çıkınca kendimi duyamam ben. Ne olur biraz durun, bu benim hikayem. Hayalini kurdum, rüyasını gördüm, kararımı verdim. Çilesini çektim, şimdi sıra bende. Güneşli bir günde bununla uzaksa.
iki kişinin gelmesini bekliyorum.
Abi lütfen beni katille bırak.
Tamam gidiyoruz. Kahraman olacağım, televizyona çıkacağım. Eni bana eni vıcıvok. Eni bana hiç ikiz kardeşinden bahsetmemiştin. O kim, Penny mi?
Kendini çok zeki sanıyorsun değil mi? <laughs> Bunu yanımda tutacağım.
He.
En iyi bırak, Ben Fero'yu al, beraber şarkı yaparsınız. Anne, asansörde kaldı. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı.
Arkadaşlar video bitti.
Ve bu videoda buraya kadardı.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
Bay bay. Bu video güzeldi. At kafası videosu izlediniz.
Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bu 4 like atarsanız çok mutlu olurum.
Hoşçakalın.